Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde 4 basketbol karşılaşması, yani 2 kupon yer alacak. Arkadaşlar, yakın zamanda görüntülü, kaliteli yayınlarımıza geçeceğiz ve canlı yayınlar da yapacağız. Yavaş yavaş ekipmanları ediniyorum. Bu noktada emeklerimin karşılığını alabilmem adına sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle videoları izlemeniz yönünde. Evet, ilk maçımızla başlayalım. Hereda San Pablo Burgos, Basket Zaragoza mücadelesi. Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak. Kolezyum Burgos'da oynanacak bu karşılaşma. Burgos bu sezon İspanya Ligi'nde çıktığı 23 maçta 7 galibiyet 16 mağlubiyet aldı. Düşme hattından tam kurtuldular derken peş peşe mağlubiyetlerle yine başa döndüler. Basket Zaragoza ise 24 maçta 8 kez kazandı, 16 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Burgos iç sahada çıktığı 10 maçta sadece 2 kez kazandı. Zaragoza deplasmanda çıktığı 12 maçta sadece 2 kez kazandı. Aslında kadro kalitelerine baktığımızda iki takımın da düşmemesini istiyoruz. İki takım da keyif veren ekipler. Burada belki Fuenlabrada'dan, Andorra'dan daha güzel, daha kaliteli basketbol oynayan ekipler. Burgos cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye son iki sezonun Basketbol Şampiyonlar Ligi şampiyonu Hereda San Pablo Burgos bu sezona çok kötü bir giriş yaptı. Hem İspanya Ligi'nde kötü bir giriş yaptı hem de Şampiyonlar Ligi'nde play-in etabında elenerek temsilcimiz Darüşşafaka'ya 2 sene üst üste kazandığı kupaya da erken veda etmiş oldu. İspanya Ligi'nde kazandıkları 3 maçlık bir galibiyet serisi onların ligde kalma umutlarını yeşertmişti ama ardından Real Madrid ve Tenerife mağlubiyetleri tekrar onları tehlike hattının içerisine attı. Kaybettikleri Tenerife karşılaşmasında 78 sayı atarlarken bu karşılaşmada Julian Gamble'ın 19 sayı 3 rebound 1 asist ve bunun yanı sıra Alex Renfro'nun 12 sayı 3 rebound 6 asist oynadığını ama bu katkıların yeterli olmadığını söyleyelim. Gerald Eddy gibi, Tarık Philip gibi ligimizde de forma giymiş önemli oyuncular, skor opsiyonları var Burgos'un kadrosunda. Diğer tarafta Zaragoza cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Basket Zaragoza son maçında Valencia'ya diş geçiremedi. 81-79'luk mağlubiyet ile deplasmanda sahadan ayrıldılar. Bu karşılaşmada Zaragoza adına Jordan Bond'un 27 sayı 5 reboundla oynadığını söyleyelim. Ülkemizde Beşiktaş Crypex forması giymişti. Sezonun ortasında bildiğiniz üzere Kenan Sipahi ile dolaylı yoldan bir takas şeklinde o Zaragoza'ya gitti. Kenan Sipahi Beşiktaş'a geldi. Bu şekilde transferler gerçekleşti. Aslında Omar Cook sezon başında düzenin üzerine kurulan adamdı.
Ama Omar Cook'un yaşadığı sakatlık Kenan Sipahi transferini getirmişti Zaragoza'da ve işler bir anda beklenilmedik bir noktaya evrildi. Omar Cook da bu sezon bir türlü ritim bulamadı. Tabii ki yaşı ilerledi, sakatlığının etkileri de bir hayli vardır. Ama ilerleyen dönemde ben Omar Cook'un toparlanacağını ve takımı ligde tutan önder oyunculardan olacağını düşünüyorum. Çok büyük bir hücum silahı, tam bir maestro. Belki çok yüksek bir şut tehdidi yok ama takımı harika oynatıyor gerçekten. Yıllar yıllar önce Euroleague patenti de olmuş bir oyuncu. Ben bu maçta iki takımın da yüksek tempolu bir başlangıç yapacağını düşünüyorum. İlk yarı 75.5 bareminden üst denenebilir. Gelelim ikinci karşılaşmamıza. Manresa Andorra. Türkiye saatiyle 22.45'te başlayacak bu mücadele. Manresa bu sezon İspanya Ligi'nde çıktığı 24 maçta 16 galibiyet 8 mağlubiyet alırken Andorra şu ana dek çıktığı 24 karşılaşmada 8 kez kazandı, 16 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Manresa iç sahada 12 maçta 10 galibiyet aldı, Andorra ise deplasmanda 12 maçta sadece 2 kez gülebildi. Manresa Şampiyonlar Ligi'nde de iyi gidiyor gerçekten. Temsilcimiz Tofaş'ı 85-70 mağlup ettiler ve grubu lider tamamladılar. Unicaja Malaga ile bir başka İspanyol ekibiyle eşleştiler. Burada ev sahibi avantajı belki Manresa'da ama Unicaja Malaga da İspanya Ligi'nde bu sezon iyi gidemezken Şampiyonlar Ligi'ne asılacaktır. Bakalım neler olacak. Kritik bir eşleşme ortada görüyorum ben turu. İspanya Ligi'nde sezonun flash ekibi Manresa. Darüşşafaka Baş Antrenörü Selçuk Ernak da Manresa maçından sonra düzenlediği basın toplantısında dediği gibi bir Cinderella masalı yazdılar bu sezon Liga Endesa'da. Real Madrid deplasmanında 75-86 galibiyetle ayrıldılar sahadan ve sezonun özeti gibi bir maçtı onlar adına. Bu karşılaşmada Chima Moneke 14 sayı 10 reboundla double-double yaptı. Luke Maye 20 sayı attı. Belki Joe Thomas'ın etkisizdi ama takım bunu bir şekilde kendi içerisinde nötralize etmeyi başardı ve galibiyetle sahadan ayrıldılar. Yüksek tempolu oynadılar. Real Madrid gibi bir takıma 86 sayı atmak hem de Real Madrid evinde çok da herkesin harcı değildir. Andorra Euro Cup'ta iyi gidiyor ama İspanya Ligi'nde çok iyi gittikleri söylenemez. O eski bir dönem Barcelona ile playoff'larda rekabet eden Andorra'dan eser yok şimdi. Bilbao Basket karşılaşmasında 82-72'lik galibiyetle ayrılarak bir nefes aldıklarını söyleyelim. Clevin Hannah yine ligimizden tanıdığımız bir oyuncu. 13 sayı 5 reboundla oynamıştı bu karşılaşmada. Drew Crawford var Andorra'nın kadrosunda. Çok sevdiğimiz bir oyuncu. İtalya Ligi'nde tozu dumana katmıştı. Ardından Gaziantep'e gelmişti sürpriz bir şekilde. Gaziantep'ten Milano'ya gitti. Euroleague yaptı. Sonrasında işte yolu Andorra'ya kadar geldi. Kariyeri düşüşte devam ediyor Drew Crawford'un ama çok özel bir oyuncu, özel bir skor opsiyonu. Ben bu karşılaşmada tıpkı diğer maçımızda olduğu gibi yine maç başında yüksek tempo bekliyorum. İlk yarı 77.5 bareminden üst denenebilir.
Gelelim ikinci kombinemize. Virtus Bologna Reggio Emilia karşılaşması. Türkiye saatiyle 22.15'te başlayacak bu mücadele. Virtus Bologna bu sezon İtalya Basketbol Ligi'nde çıktığı 21 karşılaşmada 18 galibiyet 3 mağlubiyet alırken Reggio Emilia, diğer adıyla Reggiana, 22 maçta 12 kez kazandı, 10 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Geçtiğimiz yıllarda ligin zayıf takımlarından birisi olarak görülen, son anlarda kümede kalan Reggiana bu sezon ev sahibi avantajıyla playoff'lara girmenin hesaplarını yapıyor. Ama Virtus Bologna çok kaliteli bir ekipti zaten. Teodosic'li, Belinelli'li kadrosuyla üzerine Shengelia transferi, Daniel Hackett transferi iyice kaliteleri gerçekten arttı. Son oynadıkları Prometheus karşılaşmasında Seven Days Euro Cup'ta Isaiah Cordinier'in 22 sayı 2 rebound 6 asist oynadığını söyleyelim. Kyle Weems yine yolu ülkemizden geçmiş, Tofaş ve Beşiktaş formaları giymiş bir oyuncu. O da 15 sayıyla oynamıştı. Çok her ne kadar formunun zirvesinde bir dönemde diyemesek de Weems de zaman zaman çıkıp etkili oluyor. Bu saydığımız yıldızların yanında o da zaman zaman rol bulabiliyor. Ben bu karşılaşmada Virtus Bologna tarafındayım. Net bir galibiyet bekliyorum. 7.5 handikaptan maç sonucu 1 denenebilir. Heidelberg Hamburg Towers karşılaşması Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu mücadele. Heidelberg bu sezon Almanya Ligi'nde çıktığı 24 maçta 9 galibiyet 15 mağlubiyet alırken Hamburg Towers 25 maçta 13 kez kazandı, 12 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Aslında ligin yeni takımlarından diyebiliriz Hamburg Towers için. Geçtiğimiz yıl düşme adaylarından birisiydi ve ligde kalmayı başardılar. Şafartsik'in basketbolu bıraktığı yanılmıyorsam takım Hamburg Towers en etkili silahları oydu yani geçtiğimiz yıllarda lige tutunurlarken. İlerleyen yaşıyla tabii ki zirve döneminde kariyerinin tozu dumana atan bir oyuncuydu Şafartzik. Ama bu sezon bütçede artışa gittiler. Euro Cup'ta mücadele ediyorlar. İyi bir takım kimyasını yakaladılar ve iyi bir takım hüviyetine büründüklerini söyleyebiliriz. Yüksek tempolu oynamaları buradaki kilit nokta. Heidelberg karşısında ben taraftan uzak durmayı uygun buluyorum. 1.33'lük oran beni çok tatmin etmedi açıkçası Hamburg galibiyeti için. Üste yönelebiliriz diye düşünüyorum. 162.5 bareminin aşılacağı görüşündeyim. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.